Bak sana son kez soruyorum. Devin'in babası Ergun'la beraber oynamış olduğunuz o adi oyunu masadaki insanlara da biraz anlatmak ister misin?
Ne diyorsun Aslan sen?
Hülya Hanım, gerçekten babamın raporları değiştirmesini istediniz mi? Yani o kadar kötü, o kadar çaresiz haldeydim, acılar içerisindeydim. Hiç sorgulamadım bile. Doğrudan kabul ettim bu gerçeği. Çünkü sizin için İngiltere'ye gitmem yeterli olacaktı değil mi? Sonrası zaten çok geç olacaktı. Gerçekten yaptınız mı bunu?
Saçmalık hepsi. Ben böyle bir şey yapmadım.
Hülya Hanım ne olur oyun oynamaya devam etmeyin artık ya. Bana da bize de yalan söylemeyin artık. Her şey ortaya çıktı zaten. Biz sizinle Aslan yoğun bakımdayken el ele mücadele verdik ya. Tam da gerçekten yeniden aramızın düzelebileceğini düşünmüşken artık yapmayın bunu ne olur.
Ben böyle bir şey yapmadım diyorum.
İnanın ben de gerçekten bu kadarını yapabileceğinizi hiç düşünmemiştim. Ne sizin ne babamın. Çünkü bu kadar yani kötülük artık ancak masallarda olur ya. Allah'tan Nedret Hala uyardı da her şey için çok geç olmadan anlamış olduk gerçeği.
Aslan, ben böyle bir şey yapmadım. İnanmıyorsun değil mi buna?
Ya bak hani derler ya böyle dostu elde ara, düşmanı anan da doğurur derler ya. Biliyorsun değil mi bu lafı? Peki mesela esas düşman kişinin annesi ise ne olacak?
Oğlum yapma.
Bak ben daha üzülmüyorum ha. Bak küçüklüğümde, gençliğimde ne yaparsa yapsın çok etkileniyordum, çok üzülüyordum. Senden artık hiç etkilenmiyorum. Sana beni üzme gücünü verdiğim için bu sofradaki herkesten özür diliyorum burada.
Bu ne demek şimdi? Ha? Böyle bir yalana inanıp anneni mi sileceksin? Nefret mi edeceksin annenden?
Bak sevginin tersi nefrettir derler ya. Sevginin tersi kayıtsızlık. Anne, işte ben tam o pozisyondayım şu anda. Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Bomboş ettin beni.
İki, bizim yarın öbür gün çocuğumuz olacak inşallah, çok istiyoruz. Ve kendi çocuğumuza kendi evimizde bakmaya karar verdik. Ev arıyorum. En kısa zamanda da çıkacağız. Ki bunu ben daha önceden yapmam gerekiyordu zaten. Aynı zamanda seninle anaoğul böyle hastalıklı o göbek bağımız var ya, onu da böyle kökünden kesip atacağım. O da bitti. Anladın?
Anne.
Hülya!
Hülya! Hülya Hanım!
Anne!
Anne! Hülya Hanım! Anne! Hülya Hanım!
Anne!
Hülya Hanım!
Anne!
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 Bak bakayım bana.
Anne!
Anne gel buraya. Gel bakayım bana.
Anne!
Anne!
Turgut, İskender!
Anne! Gel buraya.
Koşun yardıma.
Kendine geçti.
Anne, anne iyi misin anne?
İskoç gel buraya. Gel kaldıralım, ağrıma. Gel kaldır.
Yavaş, yavaş.
Anne. Yok bir şey annem, yok. Geçti.
Nasıl oldu anlamadım böyle. Yani ayağımın altından kaydı gitti.
Tamam. Tamam ona bakacağız, tamam.
Kolyem sende mi?
Ben de.
Kötü bir şey çıkacak hissediyorum.
Sizi dışarı alalım beyefendi.
Biraz korkusu var ya, bir şey olursa hemen ben buradayım ya.
Hazırım artık, tamam başlayın. Hazırım.
Al bakalım. Dilin damağın kurumuştur. Tamam, iyi misin?
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Hülya Hanım. Lütfen böyle durumlarda önce ambulansı arayın, olur mu? Yanlış bir tutma, kaldırma kötü sonuçlar doğurabilir. Hem İstanbul trafiği, yolda müdahale etme fırsatınız da olmaz.
Haklısınız. Biz öyle bayılınca apar topar getirdik. Kusura bakmayın.
Hı hı. Sonuçlarınız temiz. Hatta tertemiz Hülya Hanım. Kan tahlilleriniz, röntgen sonuçlarınız, MR sonucunuz hepsi çok iyi.
Nasıl olur? Nasıl olur?
Yani fiziksel gözle görülen hiçbir şeyiniz yok. Hatta vücut yaşınız 40 Hülya Hanım.
Hey maşallah.
Belki uykusuzluk olabilir. O yüzden size bir uyku ilacı yazdım. Ama onun dışında dediğim gibi gayet iyisiniz. Sağlığınız yerinde. İstediğiniz zaman çıkış yapabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yani bunca strese benim yaşım bile 40'tan fazladır ha.
Asuman.
Siz bilerek bayıldığımı falan mı düşünüyorsunuz ha? İyi değilim diyorum ben.
Ya biz öyle bir şey demedik de maşallah dipçik gibiymişsin yani.
Sen de mi öyle düşünüyorsun? Çıkın buradan hepiniz. Çıkın. Hiçbirinize ihtiyacım yok benim.
Al bunu. Belki ihtiyacın olur, sende kalsın. Ben çıkış işlemlerini gerçekleştiriyorum. Dışarıda buluşuruz.
Hadi çıkın hepiniz. Çıkın hadi. Hadi defolun. Çıkın hadi. Çıkın.
Çıktık tamam tamam ya.
Nankörler. Gidiyormuşsunuz. Doğru değil değil mi bu?
Gidiyoruz, evet. Doğru. Yani bu daha önceden alınması gereken zaten bir karardı. Senin için de kendim için de en büyük iyiliği yapıyorum. Yani bunun farkına var.
Sen benim hayatımsın. Gidemezsin. Hayatımı benden alamazsın.
Bu lafları ettiğinde ben en son küçücük bir çocuktum ve sen hatırlıyor musun sana ne yapıyordum? Bak gelip sarılıyordum, hüngür hüngür ağlıyordum bu lafları etme diye. O çocuğun ruhu kırıldı. Sen o çocuğu kırdın ki. Yok artık o çocuk. Gitti.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Beni gör istedim. Görmedin. Beni sev istedim, sevmedin.
Sen sadece seni sevmemi istedin.
Ben bütün dünyayı karşıma aldım senin için.
Keşke anne, keşke izin verseydin de bizim böyle kendi ayrı dünyalarımız olsaydı. Keşke senin oğlun başka bir kadını sevdiği için, istemediğin bir kadını sevdiği için dünyasını paramparça etmeseydin. Keşke tüm dünyayı karşına alacağına kendi oğlunu senin dünyana alsaydın. Keşke oğlun dünyasına seni alabilseydi. Beceremedik, olmadı yani. Bu dünyada olmadı yani. Yapamadık. Ama gel güzel bir veda yemeği, bize yakışan güzel bir akşam yemeği, son bir veda yemeği yemeyi becerelim lütfen. Tamam, biz aşağıdayız.
Aslan annen hiç iyi gözükmüyordu. Bu akşam ben yemeğe falan ineceğini de düşünmüyorum açıkçası. Birazcık endişeleniyorum onun için.
Oradan çık Devin, endişelenmene gerek yok. Bu zaten alınması gereken bir karardı. İçim son derece rahat. Sen de rahat ol. Hazır mısın? Çıkalım mı yani?
Tamam, hazırım ben de.
Oğlum beni bırakmaz. Olamaz bu. Oğlum beni bırakmaz.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ne kadar güzelmiş burası.
Geldiniz.
Nasıl geçelim?
Buyurun. Şöyle buyurun.
Buyurun, buyurun lütfen.
Buyursunlar.
Buyurun lütfen geçin.
Asma al
Ne haber?
Şöyle geçsen anneciğim.
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi bakalım geçin.
Teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Al mantasını al.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Seher Hanım'ın önümüzdeki aya kadar başka bir iğnesi kalmadı.
Doktor bey,
Buyurun Hülya Hanım.
bu ilaçlar ne kadar tehlikeli?
Nasıl?
Annem bunu içecekti. Yani yetişmeseydik hepsini içecek. Son anda aldık elinden.
Ha, Hülya Hanım buna çok dikkat etmeniz lazım.
Hı hı.
Yani bu ilaçları Seher Hanım'ın da çocukların da ulaşamayacağı yerlerde muhafaza etmenize fayda var.
Doğru, haklısınız. Peki yetişmeseydik?
Hepsini içseydi yani ölür müydü?
Bugüne kadar yaşanan bütün vakaların yaklaşık yarısını kaybediyoruz. Yani tecrübelerime göre.
Anladım. Yarısı ölüyorsa yarısı da yaşıyor demektir.
Böyle ufak bir şey söylemek istiyorum yemeğe başlamadan önce, tamam mı? Çok kısa tutacağım, olur mu?
Ne oldu abi? Veda konuşması mı yapacaksın?
<laughs> Veda etmiyoruz. Ya dur kızım, veda etmiyoruz ama yeniden başlıyoruz. Sonlar pek sevilmez. Ama işte o güzel başlangıçlar doğuruyorsa o zaman çok güzel olur. Biz de Devin'le beraber yepyeni bir başlangıç yapmaya karar verdik. Bu bir yolculuk ve bu yolculuğa bizi üzen, bizi kıran, bizi yıpratan ne varsa bırakmak da dahil. Ama bizi mutlu eden sizler ve kim varsa bu masanın dışında da onlar da bizim yolculuğumuza dahil. Bu yüzden kadehimi yeniden doğanlara ve günü geldiğinde doğacaklara kaldırıyorum.
Çok güzel.
Buyurun, bu kadardı.
O sofradaki o boş sandalye çok şey anlatıyordu aslında. Çünkü çocukluğumdan beri ne sofralar kuruldu, ne sofralar dağıldı. Ve dağınık sofrada son kalan hep Hülya Soykan'dı. Annem. Ama bu kadarını asla tahmin etmemiştim. Annemin bu sofrada bensiz kalacağını, hayatıyla kumar oynayacağını hiç tahmin edememiştim. Ama yaptı. Çünkü o Hülya Soykan'dı.
Anne!
Nereden geldi o ses?
Ne oluyor?
Hülya!
Anne! Anne!
Hülya Hanım!
Anne!
Hülya Hanım!
Anne!
Hülya Hanım!
Anne kalk! Anne!
Nabzı Hülya Hanım.
Anne!
Nabzı
Anne! Anne!
Bilinci yerinde değil, ambulans çağırın, ambulans çağırın. Ceylan, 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 Ceylan.
Bak bir yere gitmedik anne. Anne.
Ambulans çağırın. Çabuk, bütün ilaçları içmiş Aslan. Nabzı var mı? Nabzı var mı? Nabzı çok atmıyor gibi Aslan.
Gel, gel.
Hülya Hanım.
Gel buraya gel, tamam gel. Gel anne gel. Anne ben geldim. Anne bak bana. Anne bir yere gitmedik biz ikimiz. Bak buradayız. Anne buradayız, bir yere gitmedik anne. Anne uyan, anne uyan. Anne uyan. Anne uyan. Biz buradayız, hadi bir yere gitmedik, uyan hadi gel. Ambulans çağır.
Anne kalk canım. Anne kalk hadi.